Aa, Etsu'ya bak. Etsu gel kapışalım.
Gel.
Gel. 3, 2, 1.
Ha. Dur. Ya benim arabanın önü gidik ya. Ay.
Adamım sen de Kebap ailesine katılmak istiyorsan eğer yorumlarda sabitlenmiş olan linkten veya açıklama kısmındaki linkten giriş yapıyorsun. Sağ üstte böyle registration diye bir buton var, ona basıyorsun. Evet diyorsun, GTA 5'im var diyorsun. Sonra bilgilerini dolduruyorsun. İngilizce 3 serverına tıklıyorsun. Burası önemli çünkü biz o serverdayız, o sunucudayız bebeğim. Şifreni, mifreni, e-mailini yazıyorsun güzel kardeşim, tamam mı? Ondan sonra kaydını yaptırıyorsun. Kaydını yaptırdıktan sonra sunucunun launcher'ını kuruyorsun. Launcher'ı kurduktan sonra her şey otomatik. Sonra launcher'dan 3. İngilizce server'ı seçerek bizimle oynuyorsun bro. Sevgili dostlar, YouTube sana özel intro, sana özel intro değil de ne denir ona, tutorial. Grand RP'deyiz. Hep beraber kebap ailesini kurduk. Benim adım Omar Kebap. Sizleri de bekliyorum YouTube. Oyuna girdiğinizde ne yapacağınızı anlatacağım şimdi size. Etsu.
Evet.
Oyuna girdi adam. Otelde doğdu.
Evet. Otelde doğdu. Hoş geldin.
Otelde doğdum. Çıkıyorum otelden.
Yeni bir dünyaya giriş yaptın.
Yeni bir dünyaya giriş yaptım. Tabi bu kadar yakışıklı doğmuyorum herhalde. Bu tabi Omar'ın yakışıklılığı.
Evet o sen.
Çıkıyorum abi.
Aha, evet.
Çıkıyorum abi.
Çıktın abi.
Burada bir tane hanım abla var.
Etrafına bakıyorsun.
Burada bir hanım abla var. Buna diyorum ki WhatsApp diyor. Bana diyorum bir tane scooter ver. CTRL ile çalıştırıyorum aygıtı. Scooter beleş arkadaşlar. Sonra K'ye basıyorum değil mi? K'ye basıyorum telefonumdan.
Evet, telefonunu açıyorsun.
Bizim evi bulacaksınız. Bizim ev. Şuna basıyorum. Lokasyon. Buradan Finding House by Number diyorum.
Chat gözüküyor orada.
Ya lokasyon tuşuna GPS'e basıyorum. Finding House by Number'a basıyorum. 1060. 1060. Çiz diyorum yolu. Burası bizim kebap ailesinin evi arkadaşlar. Burada biraz çekmiyor. Shift'e basarak öne eğiliyoruz arkadaşlar. Aa!
Rüzgarı kesiyorsun.
Oha, ev yine bizim kerane gibi. Evet arkadaşlar, eve hoş geldiniz. Ev kerane gibi. Oo. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Sağ ol. Sağ ol baba.
Üniformalar güzel olmuş bakayım. Plakumatlar bir, siz iki koyayım. Ben böyle güzellik görmedim bro.
Sağ ol. Sağ ol baba.
Her sağ ol diyorlar. Sağ baştan sağ koyayım. Ho ho.
Sağ ol. Sağ ol.
Oğlum sıradan sayın bak, şuradan başlıyoruz. Adnan'dan başlıyoruz.
1.
Okudum çocuğu. Sen 3 olabilir misin ha? Sen 3. Sen 3 olabilir misin lan? Tamam. 2 dakika bekleyin, geliyorum. Open. Home. Ha, burası bizim evimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz dolu genelde YouTube, sevgili YouTube. Buraya girdiğiniz zaman size yardımcı olacak birilerini bulursunuz. Beni aileye alın diye. Benim arabalarım burada çıkıyor mu? Benim arabalarım nerede?
Parkingde vardır. Seni parkinge bırakayım istiyorsan oradan al.
Sen benim arabayı sür istiyorsan.
Ya bende araç var.
Dur anahtar vereyim.
Bir kapının önüne gel abi.
Geliyorum. Hangisi?
Onu çatapat da yaparsın.
Bu gel anahtarı vereyim.
Onu iz. Beni takip et.
Bu ne ya?
Sağ ol.
Oğlum bir dur, bir sağ ol çekme yeter. <laughs> Tuncay sağ ol mu?
Sağ ol demeyin abi.
Dur uzaklaşma.
Aynen öyle. Sağ ol.
Aynen öyle diyor işte bu. Ben bir saniye arabayı alıp geliyorum chat. Canım çekilir misin?
Baba chat ki.
Bu hangi chat?
Ha öyle mi? Fuck shit.
Can chat.
Asker uyan asker.
Biri devrildi arkada.
Nereye gidiyoruz Mark'la? Oğlum bu nasıl araba?
İşaretledim.
Yol tutuşu sıfır.
Göt atıyor. Ya burada vardır, gel bak.
Ha dur. Bugatti'm mi vardı benim ya?
Of.
Oğlum benim...
Chiron'u al, Chiron'u. Chiron'u al, o geldi sana.
Al.
Nereden geldi bu?
Chiron'u. Ama ayarladım ya. Chiron'u.
Online saatten
Şaka mı bu?
Hayır hayır al.
Oğlum bu nereden geldi? Bu benim değil.
Of. Of. O senin, o senin.
Bu nereden geldi ya? Ananı s**eyim. Aa, uçuyor. Hemen sigorta yaptırmam lazım bunu. Aa!
O sigortalı zaten.
Değil.
Insurance yok muymuş onda?
Yok, sigorta hemen, sigorta hemen. Hemen plaka.
Tamam hemen, tamam hemen. Kasabaya gidelim o zaman.
Şurası değil mi?
Orada değil abi.
Evet.
Orada insure yaptı yer.
Hayır burada.
Lazım.
Oradan plaka da alıyor.
Burası oğlum işte.
Plaka alamıyorsun oradan.
Başı alamıyorsun. Durmuyor.
Dur bekle, kaldırıyorum gerek yok.
Good evening. Para ver. Kaç para istiyor?
Ben kaldıramadım.
License plate.
Evet.
Bugatti Chiron 600 bin.
Evet.
NPC'den yapma onu, orada adam vardır, adama yap.
Hello sir, can you see my vehicle? Hello sir, can you help me with my insurance and license plate? Please. Guys, stop it. I can't hear him. Stop it. Stop. Sorry for the fuss, officer.
Alright, I will give you the license plate first.
Nazara geldin Caho.
Ne düştü lan?
Can I get a special license plate? Can I get a special license plate? Like special letters and numbers and shit?
Yeah, this is the thing. If you want a special license, you need to go to the city.
Ah, okay. I'll take yours then. I'll take yours. Let's go.
This is the insurance.
Thank you, sir.
Alright.
Oğlum nereye gitti parça? Şimdi arabamız editlenmeye hazır. Let's go. Buradan ne alıyordum? Engine mi alayım? Ne alayım buradan?
Şimdi buradan dümdüz hepsini fullleyebilirsin de biz direkt parçalı parçaları takıyorduk. Mesela 3 level parçalar var. Onları taktığımızda daha da güçlü oluyor araba.
Nasıl yani?
İşte oradan verme bence. Biz alalım direkt pazardan çekelim.
Pro yapsak mesela, install desem.
İşte onlar level 3. Onları alacağız işte pazardan.
Parçalar geliyormuş. Bekle burada. Gel.
O zaman ben kutu açayım şu köşede.
Önden geliyor parçalar.
Tamam o zaman chat seç abi. Kutu açıyorum abi. Ama hangi kutu baba? Öyle.
Şu anda en çok para gelen mesela yeni kasalardan Rolls Royce'un Neon Dawn kasası var.
Ona bakabilirsin.
Şu Cullinan Klassen mi?
Aynen. Cullinan Klassen.
Bu mu?
Evet.
Kaç para bu araba?
Onun piyasasını bilmiyorum. Rolls Royce'un o şeyi kasa şeyi pahalı. 4 kişilik olanı. Neon serisinden.
Cullinan mı? Bu 4 kapılı mı?
Bakayım.
Evet.
Cullinan 4 kapılı olması lazım. Evet. Yeni kasalar bir de onlar.
Basıyorum o zaman buna.
5 tane aç.
Hayır, çıkana kadar açacağım ben.
Nasıl?
Aa,
Bence bir cap belirleyelim mesela 200'lük.
Hayır, basacağım ben çıkana kadar. Beni ilgilendirmez.
Her 10 kutuda bir.
Ben basacağım. Basıyorum abi. Değil.
Ben yorum
Bana verin şu arabayı.
tekte versin de bari alıp gidelim.
Bana şu arabayı verin. Bana arabayı verin. Bana arabayı ver. 700K iyi para. Araba.
Vermeyeceğim.
<laughs> Araba.
Hayır hayır.
Gelmedi mucize. Bir 10 tane daha patlatıyorum. Ben basıyorum lan. Çıkana kadar basıyorum.
Vallahi yan bat.
Bence basma. Yani başka şeyler açalım abi. Niye çarçur ediyorsun parayı orada?
Etmiyorum çarçur.
Tamam.
İnat ettim. İstiyorum bunu.
Alo.
Raf çıkmıyor bu.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi çıkmıyor.
Ne yapıyorsun sen? Ne açıyorsun?
Çıkmıyor. Aşkım çıkmıyor. Baş çıktı abi. Mallar sende mi aslanım?
Tam verim.
Ver babacım. Ver malları. Karılar önden gelsin. Ne oluyor lan? Ya bunları şimdi yükleyeceğiz öyle mi? Şimdi.
Yok, orada direkt install the part diyeceksin.
Evet.
Bu level 2 engine'ler medium mu öyle bir şeydi. Ha, medium.
Medium medium. İki tane şey yapacaksın sağa.
Aynen, medium pro değil. Aynen. Bu.
Sonra install diyeceksin.
Aynen.
Install dedim.
Tamam.
Diğerleri full galiba.
Brakes'te.
Onlar full olması lazım.
Onların hepsini pro yapacaksın. Diğer kalanların hepsini.
Aynen. Ha, bu kadar.
Senin araban full değil bu arada.
Değil oğlum işte.
O arabayı bir fulllemen lazım senin ilk başta.
Neyle fullleyeceğim?
Parayla.
Fullledik işte.
Bu fulllemeyle diğer fulleme farklı. Senin bu yaptığın bu en son gelen update ile yapılan üzerine böyle hani taktığın şeyler.
Ha bunu mu full diyorsun sen?
Bir de oraya 2 milyon 2 milyon falan işte 2 milyon 5 milyon işte 10 milyon falan vererek engine level 4 falan yapıyorsun. <clears throat> Öyle yapınca araba işte 500'e falan görüyor. 4 level'a kadar çıkarman gerekiyor.
Basıyorum o zaman lan. Ne varsa basıyorum koyayım.
Ya full level yapabilirsin. Bu hani senin özel araban olacaksa.
Aa!
Çok para gidecek ama tamam.
Gitti. Ah.
Şu an araban full artı full.
Bas abi, 540'ı görelim.
Dönse keşke.
Abi korkuyorum.
Aslında bu yolun sonunda da bir yer var deneyebileceğin. O tünele kadar olan yer.
Buradan itibaren diyorsun sanırım.
Dönemeçten bir tane dönemeç var. Dönemeçten itibaren şeye kadar, tünelin içine kadar full burada da basabiliyorsun.
Bir de benzin de etkiliyor.
Of geliyor.
Normal benzinle premium benzin arasında fark var.
Of geliyor. Hadi lan.
Vallahi 520'de Diğer shop nerede abi? O bir tek şehirde mi vardı? Turbo takmadık daha.
Şu araç işareti var ya, ben o olur mesela. Ama orada pahalı yapıyor. Neyse buna koy bas gidelim.
Zınk. Şimdi her şeyden önce bir turbomuz var. Başka ne takıyoruz buna? Şu.
Siyah tint gözükmesin diye. Color of Transport 1 ve 2.
Bir.
Bu araba two tone.
Aa, bir burası.
2 renk takabiliyorsun.
Bu sarı mı?
Bu limon yeşili gibi bir sarı. Tamam bu sarı.
Bu sarı mı?
Heh.
<coughs> I'm okay bro.
Bro ne yapıyorsun? Çık şuradan ya.
Aa, Etsu'ya bak. Etsu gel kapışalım.
Gel.
Gel. Bir dakika. İşaretleyelim evi. Şurada başlayak. Bekle, işaretliyorum.
Buradan eve mi yarışacağız?
10.60'a. Aynen. Hadi işaretle.
Dur ya dur.
Hazır mısın?
Yan yana durun. Ha.
Ha, bekle. 10 60. Evet.
Hazır mısın?
Hemen.
3 2 1.
Dur. Ya benim arabanın önü gidik ya. Moruk.
Ananı Aa! <laughs> Aa! Etsu adamlarını getirmiş.
Moruk her zaman hızlı gitmek önemli değil.
Etsu adamlarını getirmiş.
Önemli olan emin adımlarla gitmek. Anladın? Ben evdeyim, iki tane taç blue.
Taç Blue'yu ananı aldıracağım şimdi. Etsu adamlarını çağırmış. Aa! Aa! <laughs>
Ay.
Aa!
Ay ay ay.
Ehliyet var mı? Var. Ama şu an yok. Bazen var. Birisi gelmiş yine bak burada iş kurmuş. Tavuk satıyor.
Bu arada aldıkları ehliyetlerin 30 gün oluyor oyunda. 30 gün sonra gidip tekrardan yenilemeleri lazım. Onun da bilgisini verelim.